Latince kökenli olan terörizm kelimesi korkutmak anlamına gelir. Günümüzde bu kelimeyi politik, dini ya da ideolojik değişim sağlamak adına şiddet kullanılarak yapılan her türlü eylemi tanımlamak için kullanıyoruz.
Radikalleşme ise şiddet eylemlerine yönelme sürecini ifade eder. Terörü önleyebilmek için öncelikle bu süreci anlamak gerekir.
Kişiyi radikalleşmeye götüren süreç bir takım unsurların etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Birçok unsur bu süreçte rol oynamakla birlikte bireysel ve toplumsal unsurlar ön plana çıkarılabilir.
Çünkü radikalleşme sonrası süreçle mücadele kadar radikalleşme öncesi süreçle mücadele de önemlidir. Ve farkına varılmayan bir sorunun çözümü de olamaz.
O halde radikalleşme sorunu konusunda önce topluma, sonra bireye seslenelim.
İlgisizlik, uyumsuzluk ve aradığını bulamamanın oluşturduğu yabancılık, bireye giderek ilk önce düzene karşı, daha sonra ideolojik güdülerle devlete karşı kin ve nefrete dönüştürmektedir.
Her gün içerisinde yer aldığımız ortamlarda birilerini söz ya da eylemlerimizle dışlıyoruz ve farkına varmadan radikalleşmeye giden süreci başlatmış oluyoruz.
Toplum olarak radikalleşmeye meyilli olan bireyleri göremiyor, tanıyamıyor, fark edemiyoruz. Bu şekilde radikalleşmeye ve dolayısıyla teröre engel olunamaz.
Terörle mücadele adı altında yapılan her hata, örneğin terörizmi belirli bir dine ya da ırka dayandırma gibi yanlışlar, terörizmi ortadan kaldırmamakta, aksine besleyerek büyütmektedir.
Herhangi bir din ya da etnisite terörü teşvik etmez. Aksine kendisi terör eylemlerine kurban olur.
Terörle mücadele konusunda askeri yöntemlerin yanı sıra önleyici yöntemler, radikalleşmeden geriye döndürme, örgütle ilişkini kesme stratejileri ve psikolojik unsurlar ihmal edilmemelidir.
O yüzden lütfen kimsenin radikalleşmesine neden olmayalım. Radikalleşmeden geriye dönen bireyleri de birer tehdit olarak görmeyelim. Aksine geri dönmemiş bireyler bizler için birer tehdit oluşturabilir.
Sevgili arkadaşım, şimdiki zamanı ve toplumu küçümsediğini, ilgi, umut ve beklentilerini henüz var olmayan şeylere kaydırdığını görüyorum.
Ne olur gerçekle arana bir perde çekme. Kimsenin ihtiraslarına kurban olma ve toplumdan koparak radikalleşme.
Şiddet yanlısı bir örgütün taraftar çekmesi ve bunların taraftarlığını devam ettirmesi kişilerin kendinden kurtulma arzusunu tatmin edebileceği düşüncesinden ötürüdür.
Kendinden kurtulup ve bizden kurtulup da ne yapacaksın? Senin, benim, bizim ve başkalarının olmadığı bir toplum ne işe yarar? Gitme, kal bizimle.
Arkadaşım ne olur, Tutunamayanlar romanındaki karakterler gibi sen de bu hayata tutunamayanlardan biri olma. Ne olursa olsun hayata ve topluma tutun. Terk edip gitmeyi düşünme.
Sana haksızlık mı yapıldı? Sesini duyuramadın mı? Bir daha dene. Ama gitme, şiddeti düşünme.
Bakın ne diyor. İnsan elbette konuşmak istiyor, dert yanmak, haklı çıkmak istiyor. Fakat kelimeler insana ihanet ediyor. İnsan kendine ihanet ediyor, kendinden nefret ediyor. Sevgili arkadaşım, sen de konuşmak, dert yanmak istiyorsun. Çünkü herkes ihanet ediyor. Kelimeler bile ihanet ediyor. Ama sen yine de kendinden nefret etme.
Hakkını mı aramak istiyorsun? Topluma şiddet uygulayarak değil, canımızı acıtarak değil, bizimle konuşarak, tartışarak hakkını al.
Oğuz Atay Tehlikeli Oyunlar romanında şöyle diyor. Bazı insanlar bazı şeyleri hayatlarıyla değil, ölümleriyle ortaya koymak durumundadır.
Bu bir çeşit alın yazısıdır.
Sana tam olarak böyle söyleyecekler. Ama sen onlara inat, topluma, siyasete tepkini ölümünle değil, yaşamınla ve fikirlerinle göster.
İnan bu hayatta birçok şeyin olması gerektiği gibi olmadığı konusunda hemfikiriz. Eleştirebilir, değiştirebilir, geliştirebilirsin ama korku ve şiddetle değil. Unutma ki şiddetle kurulan bir dünya hiç de yaşanılası bir yer olmaz.
Gittiğinde sorunlarının çözüleceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Senden önce gidenlerden kimin sorunları çözüldü ki? Gitme, kal bizimle.
Gittin. Geri dönmek mi istiyorsun? Hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkma. Seni bizden koparanları sen zihninden kopar.
Sevgili arkadaşım, gitmek istediğin zaman sana bu şekilde seslenecek birilerini her zaman bulamayacaksın belki. Gitmek istiyorsan durma, git diyecekler. Hatta hal ve hareketleriyle teşvik edecekler. Ama sen yine de gitme, kal bizimle.
Gitme, kal bizimle.
Gitme, kal bizimle.